Bu partinin bir neferi olmaktan, sizlerle birlikte yoldaş olmaktan büyük bir gurur duyuyorum. Üniversite eğitimimi tamamladıktan sonra bin dokuz yüz doksan dokuz yılında döndüğüm evim Zonguldak'ta Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye olarak yaşamıma devam ettim. Ardından partimizin Gençlik Kolları Başkanlığı'ndan bugüne kadar örgütümüzün birçok alanında ülketim, ülkemiz ve milletimiz için, Zonguldak için emek ve demokrasi mücadelesinde yol arkadaşlarımla birlikte yol aldım. Bizler konuşmamın başında dediğim gibi yüz yıllık çınar olan partimizin bir neferiyiz. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlattığı bu yolda bize emanet edilen partimizin bayrağını en yukarılara çıkarmak bizlerin, hepimizin görevidir. Temel amacımız Cumhuriyet kazanımlarının korunması, Atatürk devrimlerinin gelecek nesillere en iyi şekilde anlatılması olmalıdır. Bize çizilen bu yolda toplumun talep ve ihtiyaçlarını gözeten, halkın çıkar ve menfaatlerini koruyan, bunları dile getiren bir yönetim anlayışını sunmak için yola çıktık. Küsmeyeceğiz, kırmayacağız. Aynı zamanda küstürmeyeceğiz ve kırdırmayacağız. Önceliklerimizi benimseyen, ben değil biz diyebilen, herkes ile iletişim kurarak emekten, üretimden, doğadan, kadınlardan ve gençlerden yana bir politika izleyeceğiz. Değerli yol arkadaşlarım, yolumuz uzun. Geçmiş dönemde partimize büyük emekler vermiş, ancak son dönemde bazı kırgınlıklar yaşamış arkadaşlarımızla iletişime geçip yönetim anlayışımızı anlatarak tekrar partimizin safına çekmek için gayret göstereceğiz. Bunun için olağanüstü bir çaba sarf edeceğim. Bu parti hepimizin. Sevgili yoldaşlarım, değerli partililerimiz, ülkemizin ve milletimizin içinde bulunduğu durumun kısa bir özetini yapmak istiyorum. Eylül ayı itibariyle açlık sınırı on üç bin üç yüz otuz dört T L, yoksulluk sınırı kırk üç bin dört yüz otuz üç T L, milletimize reva görülen artık normal ücret olan asgari ücret on bir bin dört yüz T L. En düşük emekli maaşı ise yedi bin beş yüz T L. Eğitimli gençlerimiz yurt dışına gitmek için yabancı ülke, ülke konsolosluklarını arşınlıyorlar. Geçen günlerde öğrendiğimiz, hepimizin çok üzüldüğü, çalışma koşulları ve gelecek beklentisi olmayan üç doktorumuz aynı gün içinde intihar etti. Bunlar nasıl yetişti? Canlarına nasıl Kıydı. Gençlerimizin hayalleri çalınmış, beklenti umutları kırılmış durumdadır. Bizlere düşen görev ise ülkemizin ve milletimizin bulunduğu bu boyunduruk altından kurtarmaktır. Elimizde sadece bizlerin kararlılığı ve azmi vardır. Bu yolda iki sene içerisinde ülkemizin her yerinde halkımızın yoksulluk, yolsuzluk ve adaletsizlikle ilgili mücadelesine ortak olmamız gerekiyor. Sizden bunları gerçekleştirmek için yetki, mücadelemize ortak olmanız için destek bekliyoruz. Diyalog kurarak, uzlaşarak, hep birlikte demokratik bir yönetim anlayışıyla sol ve sosyal demokrasiden yana tavır alacağız. Partimizin kuruluş ilkelerini unutmayacağız ve unutulmasına müsaade etmeyeceğiz. Saygıdeğer delegasyon ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin cefakar neferleri, Karaelmas diyarı Zonguldak'ımızın en önemli sorunlarından biri de istihdam. yirmi üç yıllık A K P iktidarının yanlış politikaları sonucu maalesef Karaelmas, Karaelmas olmaktan çıkmış, bölgemizin üretim alanları kısıtlanarak özellikle kırsal kesimlerimizin iş umudu olmaktan çıkarılmıştır. Alın terini madenlerde akıtan emekçilerimizin çalışma koşulları gittikçe kötüleşmektedir. Yönetim olarak gerek kırsaldaki gerek şehirlerdeki işsiz gençlerimizin sesi olup Türkiye Taş Kömürü kurumlarında daha fazla kişinin çalıştırılması ve çalışma şartlarının iyileştirilmesi için sesleri olacağız. Erdemir gibi sanayi kuruluşlarında yerelde yaşayanların istihdam edilmesi için uğraş vereceğiz. A K P'nin yok saydığı, ömrünü bu ülkenin ekonomisine katmak için harcamış emeklilerimizin sesi olacağız. Uzman kişi ve kuruluşlardan destek alarak tarımda, sanayide, hizmet sektörlerinde Zonguldak'ımızda daha neler yapılabilir diye kafa yorup bilimsel raporlar hazırlayarak kamuoyu ve yetkili birimler ile paylaşıp önerilerimizle baskı oluşturacağız. Partimiz içindeki tüm değerlerden faydalanacağız. Parti içi eğitime önem vererek partililik kültürü ve aidiyetini üst çıtalara çıkaracağız. Değerli Cumhuriyet Halk Partili ailem, bildiğiniz üzere yerel seçimler arifesindeyiz. Sorumluluğumuz büyük. Seçildiğimiz andan itibaren çok çalışacağız. Tüm ilçelerimiz ile uyum içinde olacağız. Kapsayıcı olacağız, paylaşımcı olacağız, bütünleştirici olacağız. Ve yürüttüğümüz stratejiler ile Zonguldak Belediye Başkanlığı'nı tekrar kazanacağız.
İlçe ve belde belediyelerde kazanılmış belediyeleri koruyarak diğer tüm belediyeleri kazanmak için var gücümüzle tüm ilçe ve belde örgütlerimizle çalışacağız. Partimizin yüzüncü yılında hep birlikte iktidar için çıktığımız bu yolda son söz olarak diyorum ki yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi. Deniz Gezmiş'in dediği gibi devrimciliğimin olanca ateşiyle hepinizi kucaklar, sevgi ve saygılarımı sunarım. Sağ olun, var olun.